Ay. Ay çok şükür. Cihan Bey ve İsra Hanım eve geliyorlar.
Kız Allah halimize acıdı da İsra Hanım bulundu.
Peki bebek?
Hadi az kızlarım. Siz gidin de yemekleri ısıtın. Ben buradaki işleri hallederim. Hı?
Atoş, anneannem nerede?
Bahçede kızım. Hı. İşte oldu. Beyazların üstüne de pek bir güzel oldu. Atoş yine aranjmanını yaptı.
Papyonumu takacağım. Bana ne? Takacağım işte.
Oğlum, tişörtün üstüne papyon takılır mı hiç?
Bana ne? Takacağım işte.
Aa ne oluyor yine? Neyin kudurukluğu bu Mustafa?
İsra gelecek diye papyon takacakmış. Gömlek giy o zaman dedim, dinlemedi. Papyonu neresine takacağım aba? Gırtlağına mı?
İlahi Mustafa'm ya. Alem çocuksun.
Takacağım işte. Takacağım.
Tamam tamam gel takayım ben sana papyonunu.
Anne, Cihan İsra'yı bulmuş geliyorlarmış.
Rahatlayabilirsin. Her şeyi hallettim.
Anne, kız vuruldu. Üstüne üstlük hastaneden kaçırıldı. Bebek desen ortada yok. Sen neyi hallettin acaba? Bir anlatır mısın bana?
Cavidan, sakin ol. Her şey kontrol altında.
Anneciğim, İsra Cihan'a eğer her şeyi anlatırsa ben biterim. Biterim ben, anlayabiliyor musun bunu?
Cavidan, sakin ol. Bak gözlerime bak. Cihan'a tek kelime etmeyecek.
Ya sen bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Nasıl?
Çünkü o bir anne. Eğer Cihan'a konuşursa evladını bir daha geri alamaz.
Anne sen çocuğun yerini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Ama geri alabileceğimi biliyorum.
Nasıl ama?
Bugüne kadar ne isteyip de yapamadım ben Cavidan?
Anne o kızı sen mi vurdun? Bak o sabah bana müdahale ettim dedin. O kızı sen mi vurdun? Bana doğruyu söyle, biz kimseyi vurduramayız.
Cavidan, sen böyle bir şeyi nasıl düşünürsün? Kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Tamam, ağzını sıkı tutacaksın. Dediklerimi yaparsan bu mevzu da kapanır gider. Geliyorlar.